Evet dostlarım, taburcu olan evladımız İnşallah güçlenecek. Yemeği de yatarak yiyor. Yemeğinde ilaçlarını da koyduk. İsmine de Godzilla verdik. Godzilla, artık kilo al. Bak hep et kaynatıyoruz sana. İlaçlarını da veriyoruz. Sana büyük kulübeyi aldık. Ev gibi. Sıpa seni. Evet çocuklar, sen koca oğlan ama o hasta. Siz yemek yediniz. Verdim size yemek. Koca oğlan. Tin. Sıpalar size. Beyaz ne haber? Külcüler siz nasılsınız? Bunları külcüler diyorum ben. Burada e, artan malzemeleri yaktık. Kül üstünde yatıyorlar böyle. Külcüler. Sıpalar size. Hı. Eşek sıpaları. Dostlarım sizleri seviyorum. Sevgiler, saygılar.